Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı. Erkek haklı, bu
Yalan dolan hayatım.
Erkek haklı, bu
Toplantımız uzadı.
Erkek haklı, bu
Telefon yine kapalı, kadın haklı.
Bu yine kandı.
Sevgili seyirciler, Aydın'da başkanlık seçiminde ilginç bir olay yaşandı. Kazanan A partisine itiraz eden B partisi ve böyle olmaz diyerek itirazlarda bulunan C partisiyle birlikte seçime tam 14 kere itiraz edildi. Bu sırada ilginç bir olay yaşandı. Adı hiçbir pusulada geçmeyen Emre Uluergüven belediye başkanı oldu. Zorla eline mazbatası verilen Emre Başkan'a ilk icraatı soruldu. Emre Başkan yaptığı ilk açıklamada İnşallah en kısa sürede Aydın'da kültür ve sanatı bitireceğim dedi. Belediye başkanlığı zor iş. 5 yıl boyunca elimden geleni yapacağım. Bundan sonraki hedefim Cumhurbaşkanlığı dedi. Emre Başkan hayırlı olsun. Geçiyoruz diğer haberimize. Sevgili seyirciler, Mart ayı çok kısa. 69 olsun bizim olsun diyen kediler karşılık bulamayınca trafoya tırmandılar. Ya Mart ayı uzar ya çok trafo patlar diyen kediler hükümete gözdağı verdi. Soruşturmanın başlamasıyla birlikte yapılan açıklamada biz ne kedisiz kalırız ne trafosuz. En kısa zamanda çözüm buluruz dediler.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı.
Ne oluyor burada?
Şşt! Uyuyor. Sessiz.
Ne oluyor burada?
Nerede?
Ne oluyor lan burada?
İyi ki doğdun aşkım.
Ne oluyor burada? Hı?
Ne oluyor burada? Hı.
Ne yapıyorsun?
Sosyolojik bir araştırma yapıyorum tatlım.
Ay.
Ne oluyor burada?
Abi bir saniye, bir saniye. Senaryolu hata.
Ha. Alo. Ha. Alo? Ne oluyor burada?
Hadi çıkalım canım.
Tamam. Ne oluyor burada? Ha?
Ne oluyor?
Ya, pardon.
Çık dışarı. Çık.
Ne oluyor burada?
Günaydın abla.
Günaydın.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı.
Ya 40 defa söyledim ya. 40 defa söyledim. Ben senin tayt giymeni istemiyorum. Diyorum yine giyiyorsun. Diyorum yine giyiyorsun. Yani bırak bırak. Ben konuşuyorum. 50 defa sana dedim ki onunla görüşmeyeceksin. Sevmiyorum arkadaş. E erkek değil kız. Ne yapayım, kızsa kız yani. Ben sevmiyorum. Biraz saygı göster yani. Ben sevmiyorsam görüşmeyeceksin demektir yani. Hayır, yanlış mıyım?
Ya,
Ya bir dakika, ben sana cevap ver diye söylemiyorum bunu. Yanlış mıyım? Bence zaten yanlış değilim. Eve erken git diyorum. Ya sanki ben bunu söylemiyorum da her gece saat 9'da 10'da geliyorsun. 9'da 10'da ya ne işin var senin evde? Ev dediğin ya bırak ya, Allah'ını seversen bırak ya.
9-10.
9'a 10'u ben sana 7 demişsem 7'de geleceksin eve ya. Anlıyor musun beni?
Bir şey diyeceğim.
De.
Eve gidelim mi?
Gidelim.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı.
Serkan, birkaç gün öncesinde biz seninle yine bu WhatsApp ya da Facebook konusuyla ilgili konuşmadık mı? Konuştuk. Seninle ben tane tane konuşup sana neyin neden olduğunu ya da niçin böyle olduğunu ya da olmaması gereken şeyleri anlatmadım mı? Anlattım. Güzellikle de anlattım. Bazen sesimi yükselterek anlattım. Ben sana her açıdan anlattım yani bunu. Anlamamakta beni ısrar ediyorsun. Ha, dün gerek var mıydı buna? Vay efendim, ben niye uzun süre çevrimiçi kalıyormuşum? Niye ben sana yazmıyormuşum? Ya benim bir tek arkadaşım, hani arkadaşım değil de yani benim bir tek çevrem sen değilsin ki. Benim de kız arkadaşlarım var. Onların sorunları var. Benimle paylaşıyorlar sorunlarını, ediyorlar. Ben de naçizane bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Bu bazen uzun sürüyor, bazen kısa sürüyor. Yani gibi gibi. Her defasında aynı sorunu yaşatıyorsun bana ya.
Ne gereği var yani? Ne?
Eve gidelim mi?
Hayır. Ben konuşuyorum burada, habire benim sözümü kesiyorsun. Yapma şunu.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı.
Sevgili seyirciler, ilginç bir haberle devam ediyoruz. Türkiye saatsiz kaldı. Evet, yanlış duymadınız. Geçen hafta saatlerin bir saat ileri alınmasını beklerken yazılı bir açıklamayla hayır şimdi değil yarın bir saat ileri alacaksınız. Şimdi bir saat geri alın denilen açıklamayla halkın kafası karıştı. Önce pazartesi günü bir saat ileri alındı, salı günü bir saat geri alındı. Çarşamba günü ise aslında bugün pazar, çarşamba değil, saatlerin karışmasından dolayı günler karıştı diyen halka psikolojik tedavi başladı. Geçiyoruz diğer haberimize. Sevgili seyirciler, yüzyılın derbisi olarak kabul edilen Galatasaray-Fenerbahçe derbisi nihayet oynandı. Maç öncesi stat yakınlarındaki taraftarlarla yaptığımız röportajlar olay yarattı. Taraftarlar, biz takımı desteklemek için her türlü mühimmat ve cephanelikle buradayız. Bıçağımız, silahımız, taşımız, tüfeğimizle geldik dediler. Artık söz futbolcuların diyerek stada girdiler. Maç sonrası çıkan olaylarda taraftarların biz ölümüne taraftarız diyerek ve üstüne hatta ölerek nasıl taraftarlar olduklarını tüm dünyaya kanıtladılar. Çıkan olaylarda 4 kişinin ağır yaralandığı ve çeşitli hastanelerde tedavi altına alındığı bildirildi. Maç sonrası yapılan röportajda bir taraftarın söylediği duygulanlar yarattı. Gerekeni yaptık. Her şey spor ve futbol için dedi.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı.
Lan hadi be oğlum, hadi be.
Ah, ah.
Ne uzattınız
Okey
Yapıştır pulunu da at
ha?
gibi oğlum.
artık be kardeşim. Hayret bir şey ya. Al.
Al. Al.
Hayret bir şey.
Al. Bir. Al. Ne al?
Şş, Serkan bir sigara versene be.
Hadi la.
Dur be oğlum. Eyvallah.
Mümkün yapsana.
Lan oğlum. La bu orada oturuyor, sen orada oturuyorsun, bu da burada oturuyor. Ben niye senin yanında oturuyorum da şurada oturmuyorum lan?
Güzel soru. Ne yaptın lan?
Altıda.
Kadraj oğlum. Ha kadraj.
Yani.
Oğlum ben.
Kadraj. Kadraj oğlum. Nereye bakıyorsunuz oğlum siz?
Lan oyna lan oyna, asker bavulu
Hadi be,
Ya oyna lan.
gibi düşüyor zaten, hayret bir
uzattınız hadi ya.
Ah
şey ya.
Of, hadi.
ah. Kırmızı 8.
Ha.
Al bakayım canım. Yemeklerden önce bir tane, hadi canım ben.
Sercan.
Hı.
Taş taş. Çiğdem nasıl?
İyi.
Nasıl?
Al hadi. Ya bir iş güzel taş at ya.
İyi.
Nasıl?
İyi.
Bu yani.
Ha.
Tabii ki.
Serkan.
Ha.
Rana nasıl?
İyi.
Nasıl?
İyi.
Nasıl?
İyi.
Bu yani. Ha iyiymiş. Al canım benim. Al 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 al. Sarı 3.
Ne bakıyorsun lan sen?
Sarı 3, sarı 3 gelmez. Bunu alalım.
Şşş.
Ha.
Bana bak, sen geliyorsun oynuyorsun da öyle çok takılmazsın bize ha. Hanımdan izin aldın mı?
Aa.
İzin mi?
Hı.
Ilık mıyım lan ben? Bir de izin mi alacağım okey oynamaya gelirken?
Yani.
Aferin lan, işte böyle ha.
Ya gözünü saçma sapan konuşma ya.
Aynen böyle.
Aynen.
Şu tahtayı şöyle yap da görelim ya, şey yap.
Al oyna.
İzin mi alacak? Bak adam nasıl? Delikanlının Allah'ı.
Aynen öyle.
Ben nasılım?
Ha.
Delikanlı mıyım?
Ha.
Bence değilim.
Bence de.
Ha, oyna oyna.
Çünkü ben Rana'ya sormadan bir şey yapamıyorum.
Aferin sana. İşte böyle
Değil mi?
Oyna oyna.
yani.
Evet.
O olsun. Bu da böyle bir şey. Al 13.
Senin hatun ne yapıyor?
Yatırdı taşı.
İyi yani. İyidir herhalde, sormadım.
Hoppa.
Konuşmuyorum bak, oynamaya geldik ya.
Sen.
Ha.
En güzeli.
Ya.
Aferin lan.
İyi lan.
Bak.
De iyi
Helal.
Gelişme kaydettin, helal olsun.
hatırlattın. Dur bir arayayım ya. Bir bakayım ne yapayım. Ne ediyor?
Lan arama şimdi, keyfimiz kaçmasın oğlum.
Ya bir Hayır ya, bir soralım ya. O şey yap demesinler ya.
Olsun ya.
Boş bırakmaya gelmiyor yani bunlar, biliyor musun?
Hmm.
Arada da oynayın da boş bırakmaya gelmiyor.
Tamam. Alo. Ha, neredesin? Dışarıda neredesin ya?
Ya elinin ayarını.
Ortaköy'de mi?
Ortaköy.
Ortaköy. Kim var ya? Yanında kim var?
Ben aradık.
Merve mi? Ben sana Merve ile buluşmayacaksın demedim arkadaş.
Hepimiz buluşamadım Merve ya.
Ha?
Ay ya
Al.
ya ne yaptın lan, ne yaptın?
Üstünde ne var? Aa.
Ay ağzınıza ya.
Ha, üstünde ne var ya? Tight mı? Ne tight ya?
Al. Hayır.
Hayır, rengi ne fark eder arkadaş ya, siyah pembe tight diyor ya.
Çizme de giymiş mi?
Senin şimdi altında bir de çizme de vardır.
Var.
Ya arkadaş akıllı olacaksın ya. Bu böyle olmaz ki ya. Akıllı ya.
Helal olsun.
Benimki değil.
Yo benimki de değil. Benimki kapalı.
Efendim aşkım?
Al.
Göt.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı.
Alper! Ne haber lan?
İyidir abi, senden ne haber?
İyidir. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, arkadaşım bekliyorum.
Arkadaşı kim lan arkadaşı?
Evet. Kız arkadaşım abi.
Sen kız arkadaş mı yaptın lan kendine?
Yaptım abi.
Nereden yaptın?
Face'ten yaptım.
Hem de Face'ten yaptın.
Evet.
Yap manitan var yani.
Aynen var.
Burada bekliyorsun, gelecek.
Evet, bekliyorum.
Kaçta gelecek?
Bir de gelecek.
Saat 3 oğlum.
Olsun abi. Bu zamana kadar bekledik. Kimse gelen olmadı. Bu zamanda bekleriz yani.
Öyle öyle. Sen bildiğim kadarıyla hep bekliyorsun ha.
Seco, ne haber lan?
Vay baba. Oh. Oh. Ne haber?
Alper? Ulan hayırsız. Ne arıyorsun, ne soruyorsun, ne yapıyorsunuz burada?
Aa, Alper kız yapmış da onu bekliyormuş. Ben de şimdi tesadüf ettim.
Kız yaptı.
Ha.
Evet yaptım ama bu inanmıyor.
Yani <laughs> nereden yaptın?
Face'ten.
Face'ten.
Evet.
Kız düşürdün.
Aynen öyle.
Ayarladın.
Aynen ayarladım.
Lan nasıl bir şey o?
Gelince görürsünüz.
Güzel diyorsun yani.
Güzel.
Kaçta?
Gelecek yani. Kesin gelecek. Alper onu bekliyor yani.
Geç mi kaldı?
Saat 1'de gelecekti ama saat 3 oldu.
Ha 2 saat oldu. Gelir gelir, şey yapma.
Aynen sorun değil yani.
Seco gelene bak.
Gelir gelir.
Only you can make all this world seem right. Only you.
Çok beklettin mi?
Yo önemli değil.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim.
Gidelim mi? Gidelim.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı.
Âlâ. Paşalarım. İrademdir. Tez getirin o haini.
Sercan, ne yapıyorsun?
Role hazırlanıyor. Role.
Ha? Siktir git ya.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı.
Ne haber Seco?
İyidir abicim. Sağ ol, sen nasılsın?
Ne olsun vallahi ya, ne yapıyorsun?
İyi abi ya, sağ ol, teşekkür ederim. İyiyim. Abi bir şey diyeceğim. Ben telefonda sana söyleyemedim. Annemle yanımdaydı.
Sakin ol oğlum, ne oluyor lan?
Abi onların yanında söyleyemedim. Utandım. Ya abi ya sen bu işlerde çok iyisin abi. Benim hala bir tane kız arkadaşım bile yok. Ben ne yapacağım abi ya? Nasıl ayarlayacağım?
Ha, o konu. Yani ben iyiyim yani, iyiyim tabii iyiyim yani oğlum ya.
Öyle abi.
Ben hiç uçanı kaçanı havada karada, ahirette dünyada hiç fark etmez yani, yakalarım yani.
Ben normal yerde ayağı yere bassın abi. Benim için önemli olan o yani.
Oksijen çeksin içine yeter diyorsun yani.
Nefes alsın abi. Şu an o boyuttayım ben artık.
Nefes alsın. Anlıyorum.
Abi nasıl yapacağım ben bu işleri? Gözünü seveyim bana bir yardım et ya.
Ya yardım edeyim oğlum, yardım edeyim de.
Yardım mı et? Geldik burada 40 tane yalan söyledik çocuğa. Şimdi yardım et diyor. Ne yapacağım ben? Ne diyeceğim?
Abi yardım et de yani.
Yardım nasıl edeyim? Yani şimdi şöyle, bir kere kızlar böyle hani tumturaklı adamları sever.
O ne demek abi?
Güçlü olacaksın böyle.
Ha.
Hani baktı mı sana böyle güven duyacak. Diyecek ki benim sırtım arkamda Ağrı Dağı var diyecek.
Ha.
Etekleri değil yani. Dağın kendisi.
Ha.
Öyle olacaksın.
Anladım.
En çok öyle olacaksın.
Bu duruş iyi midir abi?
Bu duruş iyi değil yani. Biraz daha dik durman gerekiyor. Biraz böyle yapman. Evet. Gibi.
Şu.
Yani işte biraz olur bu. Başka.
İşte bilmiyorum abi, sen öğreteceksin. Şimdi böyle geldim durdum kızın karşısında.
He.
Sonra ne yapacağım abi?
Sonra ne mi yapacağım? Ne bileyim ki. Ben bile ne yapacağımı bilmiyorum. Geldim atıp tutuyorum oğlum sana öyle. Sen de saf saf dinliyorsun. Of of.
Abi sonra ne yapacağım?
Heh. Sonra ne yapacaksın? Ya bak hikaye şu. Bak şimdi bak.
Ha abi.
Biraz böyle Kıvanç İmirzalıoğlu.
Tamam.
Birazcık böyle Kenan Tatlıtuğ. Biraz böyle şey Tatar Ramazan. Biraz Erkan Petekkaya filan. Bunların hepsini bir araya getir böyle kolaj yap. Tamam mı? Kadınlar öyle erkeklerden sever. Yani yakışıklı olacaksın, sert olacaksın, çekici olacaksın, seksi olacaksın filan.
Oldu, ben gideyim o zaman abi, görüşmek üzere.
Neyin eksik oğlum senin onlardan neyin eksik ya?
Var mı onlar bende abi?
Biraz böyle Seda Sayan olacaksın.
Biraz Seda Sayan.
Ya öyle değil. Yani R'lere basacaksın yani.
Har.
Hırlamadan. Tamam kadınlar hayvan sever ama hani en nihayetinde insansın.
Tek har.
Ha tek ana hikaye bunun üstüne kurulu yani.
Har. Sen hep böyle mi yapıyorsun abi?
Ben tabii <laughs> hep
Abi kaç kız tavladın be abi bugüne kadar?
kaç kız salladım.
Kaç kız mı tavladım? İlkokulda bir Ayşe vardı. İşte bir de lisede Ebru. Başka bir şey yok.
Abi kaç kız tavladın ya bugüne kadar?
Heh. Çok.
Yapma be.
Vallahi.
Bayağı çokmuş ya hakikaten.
Acayip çok. Acayip ya. Sayısını bilmiyorum yani.
Demek istediğin anda istediğin kız tavlarsın ha.
Her türlü ya. Kadın oğlum. Kadın dediğin nedir ya?
Vay be. Ulan keşke ben de böyle biri olabilseydim ha.
Ha, ne var o öyle zor bir şey değil oğlum. Kadın çat gideceksin gelmiş oturmuş orada. Ne haber diyeceksin. İyi diyecek bilmem ne. Çat gireceksin muhabbete. Alacaksın gideceksin oğlum.
Vay be, o kadar basit ha.
Aynen öyle.
Abi be.
Heh.
O zaman şu arkanda bir kız oturuyor. Yarım saattir ben bakıyorum, yüzüme bile bakmadı. Sen bir gidip bu taktiklerle bana bir göstersene nasıl yapıyorsun. Bak bak arkada bak.
Arkada mı? Heh, şimdi sıçtın oğlum. Hadi bakalım.
Abi.
Heh.
Şu arkanda oturuyor ya, şey yapsana. Ha o.
Ha, anladım. <laughs> Yani.
Ha abi. Hani bir şey yapsana be bir.
Ya şimdi mi?
Oturacaksın Kıvanç Tatar Ramazan'ı İmazalısı.
Ya şimdi mi oğlum?
Şimdi abi şimdi.
Ya şimdi gerek var mı yani? Hani?
Abi niye ben işte tam şimdi icraat abi.
Ya ben yaparım da yani hani.
Tamam abi hadi gözünü seveyim. Ne olur abi ya. Abi ben çok kötü durumdayım ya. Şimdi sen yaparsan ben ondan şevk alırım, ben de yaparım abi.
Ya ben her türlü <laughs> her türlü yaparım. Ben gideyim o zaman.
Hadi abi ha, şey yap abi o zaman.
Şey yapayım o zaman.
Hadi.
Şey yapayım, şey yaparız o zaman.
Tamam.
Beni dinle oğlum.
Ha.
Ben zaten yaparım yani. Sen şimdi git deyince ben bir an öyle gaza geldim gittim. Anlattım sana, öğrettim nasıl durman gerekiyor. İlk bir sen git bakayım.
Ben mi gideyim?
Tabii oğlum dene. Kendine güven oğlum.
Aa, ben çok heyecanlandım abi.
Hadi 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 hadi. Fırla.
Vallahi.
Böyle kendine güven. Hadi izliyorum seni.
Tamam.
Koş. Yapamazsan arkandan hemen geliyorum.
Kıvanç Ramazan Tatlıtuğ.
Hey, hepsi bir arada.
Adriana Lima. Alexander Ambrosio. Zinedine Zidane. Pantereme. Ay, inanamıyorum hanımefendi. Hala keşfedilememiş olmanıza inanamıyorum. Ben sizin keşfedilmediğiniz ülke ülke demem lütfen. Lütfen. Şu endama bakın yani böyle bir şey yok. Tanışalım Sercan ben. Peki.
Alo. Evet evet. Arabayı değiştirdim ben. Aston Martin aldım. Aha. Ricky Martin dinliyorum. Martin'i içiyorum. Zenginim ben ya. Villa yağla. Al. Al bitir işi tamam. Al hadi bakalım. Villa aldım da. Şimdi. Tanışabilir miyiz? Anladım. Anladım.
Bonjour madame, salut. Je m'appelle Sercan, j'habite à Paris, je suis un professeur de théâtre. Tanışalım. Hayırlı günler.
Abla, abla. Bir selpak alır mısın? Al. Ya tamam selpak satmıyorum da. Nasıl yaklaşayım diye bir şey bulamadım bir anda. O yüzden bununla geldim. Hem biliyor musun mesela bu selpak değil aslında. Yani adamın biri zamanında bunu üretmiş. Üstüne selpak marka koymuş. Hani bunun gibi işte selpak diyoruz buna. Yani kağıt mendil aslında bu. <laughs> Tanışalım mı?
Selamun aleyküm. Ne demişler? İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşır. Önce seninle biraz koklaşalım, sonra konuşuk ederim. Tanışalım ben Sercan. Ben hamsi alayım.
Aslında hastayım ben. Beynimde sinüzit var. Ayağımda kanser var. Ciğerlerim nasır tuttu. Doktor dedi çok az ömrün kaldı. Git hayatını nasıl yaşamak istiyorsan öyle yaşa. Güzellikleri bul dedi. Ben de seni görünce gelip oturmak istedim işte. Ölüyorum yani. Konuşalım mı? Titriyor. Allah belanı versin.
Gidelim mi aşkım?
Gidelim aşkım.
Çile misin dert mi, gam mı keder mi? Üzerime doğru gelip durmayın. Alın yazısını kader misin?
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı.
Sevgili seyirciler, bir şey yok.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı.
Oğlum geçen manitanın biri bana mesaj attı.
Ne diyormuş?
Ne desin ya, bizim okuldan. Aynı sınıftan.
Vay. Numara nereden bulmuş?
Hocadan almış biliyorsun.
Hocadan mı?
Evet, hocayla kankiyiz ya.
Aa hoca iyiymiş.
Yani arada paslaşıyoruz böyle.
Ne diyor?
Yani ne desin ya, direkt gözlerin rengini sordum. Maviymiş.
Sordu.
Evet, mavi.
Sen de direkt girmişsin olaya bodoslama.
Abi biz direkt atlarız yani. Bulduğumuz zaman balıklama atla yani hiç.
Aynen o şekilde. Av avcı, hayırlı işler.
İşte kızın yaşını sordum.
Kaç yaşında?
25 yaşında. Benden bir yaş küçük oğlum. Tam yaşı yaşıma ya.
Lan ne olacak, bir şey olmaz.
Yani yaşın önemi yok abi.
Başka?
Önemli olan aşk.
Aynen, iyi, pişirmişsin.
Yani aynı. Gece beraberiz.
Aa.
Hafta sonu buluşuyoruz.
Nerede?
Etiler'de.
Aa, adı neymiş ya?
Evet. Oğlum adını sormadım lan.
Nasıl sormadın lan?
Oğlum ben o kadar hayvan mıyım lan?
Hayvan mı? <laughs> Oğlum hayvan ol hayvansın lan. <laughs>
Oğlum ben ne dedim ki şimdi ya?
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı.
Tanju, oğlum bak. Face'ten biri dürtmüş beni, hatuna bak.
Of taş taş abi bu ne?
Pardon. Saat kaç acaba?
Saat siz kaç olsun istersiniz?
Pardon?
Pardon, bir çeyrek geçiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, her zaman.
Of abi çok güzel.
Hayvan! Münasebetsiz. Kız bizimle irtibat kurdu, bize yazıyor. Yengen olur, ona göre şey yap.
Tamam abi, özür dilerim.
Ya buraya. Bak şunu da ben dürteceğim inşallah.
Ben de dürttüm abi.
Tu Allah seni. Osururum bak.
Erkek haklı, bu erkek haklı, erkek haklı, bu erkek haklı.
Sevgili seyirciler, Erkek Aklı TV yayın hayatına başladı. Sizler de eğer bu parodilerle oynamak istiyorsanız www.erkekaklı.tv'ye girin, iletişim formunu doldurun, gelin oynayın. E hadi.